Herkese selam. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Böyle kahvaltı hazırladım. Şu anda saat 10-11. İşte 11'e geliyor. Kahvaltı hazırladım. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Birazdan herhalde dışarıya gezmeye çıkacağız inşallah. Hava da güzelleşirse. Hava biraz bulutlu, yağmur yağmazsa. Bu şekilde videoyu şimdiden hazır evdeyken kahvaltı yapmışken açayım dedim. Öyle bakalım videonun sonu nereye gidecek ben de bilmiyorum vallahi. Neyse ben çok acıktım. Ben kahvaltıya oturacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, kahvaltıdan sonra dışarıya çıktık. Ben, eşim, kız kardeşim. 2 saat sonra zaten dışarı çıktık. Bakalım şansımıza bugün de hava yağmurlu. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gezecektik de maalesef gezemeyeceğiz. Hava yağmurlu olduğu için. Öyle dedim bakalım nasıl geçecek. Kızım, Nisa, annem. Ay. Hava biraz soğuk olduğu için şeye gideriz. Bir kafeye gideriz. Bir kahve falan içeriz. Muhabbet ederiz. Bakalım orada nereye gideceğiz. Güzel güzel çekmeyi düşünüyorum. Evet. Ve kafeye geldik. Dedik güzel bir çay içelim ilk başta. Ya da kahve.
Çay mı içeceksin?
Vallahi aşkım bakalım. Burada güzel şeyler var. Olmadı şey içelim ya.
Hani limon mu?
Ha, <laughs> ne?
Espresso.
Neyse bakalım. Valla böyle uzun iki tane liste var.
Espresso.
Böyle uzun bir liste var. İçinden valla böyle güzel bir şey olmadı.
Nisa.
Ben muzlu sıcak çikolata içeceğim valla.
E tamam.
Hava da soğuk ya.
Sana bir sıcak çikolata.
Tamam sana aşkım.
Maria.
Sen bilirsin işi.
Oğlum sen içeceksin. Bana ne diyorsun sen?
Yani <laughs> manyak.
Bir sıcak çikolata sana.
Tamam aşkım.
Maria Hanım ne istiyor?
Bilmiyorum ki valla. Var ne istiyorsun? Nisa Hanım siz ne içeceksiniz? Niye? Aşkım bir aç bakayım kız ne içecek? İhi, annem benim. Oo, bir şey beğenmedi galiba. Ha. Anneciğim. İyi, ben senin o kaşına gözüne kurban olurum. Aşkım böyle saçını yüzünden çeksene sanki tek kaşlı gibi gözüküyor. Benim dünyalar güzeli kızım. İyi anne.
Hadi Maria ne içiyorsun söyle de.
İnce ya çay kahve. Diğerlerini hiçbir şey etmeyeceğim.
Kızım.
Allah aşkına çay kahve.
Uy, ben sana kurban olurum.
He vallahi ikisinden birini alayım. Ne şey yok.
Evet, tavuk dünyasına geldik. Kahvemizi içtik, aradan bir saat geçti. Siparişimizi de verdik. Böyle buradayız. Nisa yine yaramazlık peşinde. Bir türlü rahat durmuyor. Evet, limonatalarımız önden geldi. Nisa da ekmeğin peşinde. Keşke yeseydin aşkım, çek ekmeği yere atar. Uf, çok ayıp. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Annem. Ne oldu babacığım, ne oldu? Au. Oh. Ya çenesi düştü, çenesi düştü, çenesi. Oh. Allah'tan kalabalık değil valla. O konuda böyle sessiz sakin bir yere geçtik. Üçümüz. Ya ağzını yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim, bitireceğim. Ay. Kız ne oldu? Ay. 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 Ne oldu?
Bir telefon kapat konuşma.
Evet, böyle ortaya karışık sipariş ettik. Nisa da yemek yememe bir türlü izin vermiyor. Anneciğim, hadi gel beraber yemek yiyelim, tamam mı? Neyse. Evet, yemeğimizi yedik, karnımız doydu. Evimize doğru yola çıktık. Allah'tan bizim ev şeye yakın da, çarşıya yakın da. Bu da benim kız kardeşim Maria Hanım. Öyle işte. Neyse ya, yağmur falan yağacak denildi de yağmur yağmıyor. Yani yağmasın da zaten. Evet. Ve çok şükür mahallemize geldik. Bir milyoncuya uğradım. Bir tane kaktüs aldım. Gerçi poşet elimde değilmiş, o ekmekmiş. Kaktüs aldım. Nisa için birkaç şey aldım. Çift taraflı bant da aldım. Daha doğrusu eşim aldı. Neyse artık evimize geçelim. Neyse, bu videoyu da herhalde burada kapatırım. Merhaba. <laughs> Nasıldın Maria? Ne yaptın Maria? Güzel gezdin mi bari?
Ha gezdik, çok güzeldi ya.
Vallahi.
Vallahi ya.
Canım benim ya, kurban olurum.
Allah korusun.
Kardeş gibisi yok vallahi.
Allah.